Merhaba, Kevgir kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün paylaşacağım tarif karışık pizza. Hamurumu yoğurmakla işe başlamak istiyorum. Malzemelerimi saymak istiyorum öncesinde. Yarım paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, dört yemek kaşığı zeytinyağı, beş su bardağı un, iki su bardağı ılık su. Şimdi önce suyla birlikte mayamı ve şekerimi biraz karıştırıp aktive olmasını sağlamak istiyorum. Karıştırma kabımın içine iki su bardağı suyumu ekledim. Mayamı ve şekerimi kabıma alıyorum. Böyle eritiyorum. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Evet, hamurumuz hazır. Normalden biraz daha cıvık bir hamur tutuyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Mayalı olduğu için En az bir saat mayalanmaya bırakacağız hamurumuzu. Bir saatin sonunda yapım işlemine geçeceğiz. Sizin vaktiniz varsa bir saatten daha fazla da tutabilirsiniz. Daha güzel olur hamurunuz. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz çok güzel mayalandı. Pufuduk pufuduk oldu. Şimdi açma işlemine geçeceğiz. Hamurumu ben ikiye bölmek istiyorum. Biraz kabarıklığını alacağız. Pişerken çok aşırı kabarmasını istemiyorum hamurun. Tezgahıma biraz un serpip hamuru tezgaha alacağım. Bu tariften iki tane de pizza yapabilirsiniz. Üç tane de pizza yapabilirsiniz. Pizza hamurunu ince seviyorsanız üç tane, biraz daha kalın seviyorsanız iki tane yapmanızı tercih. iki tane yapmanızı öneririm. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum ben. Hamurumun bir tanesini ayırıyorum. Şu bir taneyi şöyle yuvarlıyorum. Evet, hamurumu yuvarladım. Açmaya başlayacağız. Altını üstünü unluyorum. Şöyle biraz daha bu tarafa çekiyorum. Rahat görmeniz açısından. Merdane yardımıyla güzelce açıyorum.
O pişireceğiniz materyalin boyutunda açmalısınız. Ben kare fırın tepsisinde pişireceğim. Ona göre açmaya çalışıyorum. Hatta şimdi tepsimi bir getirip ölçmek istiyorum. Şöyle. Evet. Sığabilecek boyutta şu anda. Bu şekilde tepsimi aldım. Tepsiye yerleştirdiğim pizza hamurumu çatalla delmek istiyorum. Çünkü çok fazla hamurun kabarmasını istemiyorum. Bu şekilde çatalımla delikler açıyorum. Fırınımı önceden ısıtıyorum yüz seksen derecede. on dakikalık bir ön pişirme işlemi yapacağım. Diğer malzemelerimi daha sonra ilave edeceğim. Güzelce çatalla delikler açıyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir küçük adet domates, bir tatlı kaşığı kekik, üç dört yemek kaşığı da zeytinyağını karıştırdım. Pizzamın sosunu elde ettim. Şimdi bu sosu pizzamın üstüne sürüyorum. Şimdiden bile sos çok güzel kokuyor. Her yerine, kenarlarına da e, sosumun değmesini istiyorum. Kuru kalsın istemiyorum kenarları da.
Pizzamı fırına atıyorum. on dakikalık bir ön pişirme işlemi yapacağım. Sonrasında diğer kalan malzemelerini yerleştireceğiz. Fırından çıkardım pizzamızı. on dakika ön pişirme işlemini gerçekleştirdikten sonra şimdi e, süsleyeceğim malzemelerimi hemen hızlıca size saymak istiyorum. iki yüz gram kadar kaşar peyniri rendeledim. yetmiş beş gram mozzarella peyniri rendeledim. E, yarım kangal sucuk, bir çay bardağı kadar mısırım var. iki yüz gram mantar, e, birkaç yaprak süslemek için reyhan kullanacağım. E, benim saksımda reyhan olduğu için reyhan tercih ettim. Siz fesleğen de kullanabilirsiniz. iki adet küçük doğranmış domateslerim var. E, bir adet de yeşil biberim var. Kaşar peyniriyle başlıyorum. Alt tabanına peyniri yayıyorum. Benim tarifimde iki adet ya da üç adet pizza yapmış olduğum hamurdan çıkıyor. Malzemelerimi ona göre söylüyorum size. Ben iki adet yapıyorum bu tarifte. Siz de ona göre ayarlayabilirsiniz kendinizi, malzemelerinizi. Şimdi mozzarella'yı koyuyorum. Sucuklarımı diziyorum. Domateslerimi diziyorum. Dizim şekli sizin zevkinize kalmış. Ben şöyle sucukları aralıklı koydum ki diğer malzemelerimi de rahatça dizebileyim. Mantarlarımı ilave ediyorum. Mantar çok seviyorsanız oranı arttırabilirsiniz. Damak zevkinize bağlı.
Biberleri ilave ediyorum. Şöyle. Mısırımı ekliyorum. Resmen renk cümbüşü oldu gördüğünüz gibi pizzam. Çok tatlı görünüyor. Şimdi fırına attığımda yirmi dakikalık kalan diğer pişirme süresini tamamlayacağız. Evet, bu kadar mısır da yeterli. Pizzamı fırına atıyorum. Pizzamız pişti. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.